Yüksel birilerine şantaj yapıyormuş. Yüksel'i vuran herif kaçtı. Muhtemelen Aydan'ın peşine düşecekler. Onlar Aydan'ı bulmadan benim onları bulmam lazım. Yardım eder misin bana?
Ederim. Tabii her şey karşılıklı.
Tabii. Ne istersin? Hı? Delirdin mi sen? Dalga mı geçiyorsun? Samet'ten sonra Yüksel de öldü. İkisi de benimle bağlantılı. Polis tepemde. Sen bana yeni hedef gösteriyorsun.
İş beklemez. Ya bu arada Yüksel sayılmıyor. Onu sen vurmamışsın. Samet'in borcu aynen devam ediyor.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ben sadece aracıyım Gaddar. İş büyük patrondan geldi. Yani bu herif bir günlüğüne Türkiye'ye geliyormuş. Yarın gündüz gidiyor. Akşama halletmen lazım.
Hem de bu akşam.
Zor bir iş değil. Yani kaldığı oteli biliyoruz.
Yapamam.
Yapar mısın diye sormuyorum. Samet'in borcunu ödemediğin sürece benim için çalışacaksın. Aksi halde neler olacağını biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum. Masum bir çocukla savunmasız bir kadını öldüreceksin. Biliyorum.
Şimdi sen böyle söyleyince kendimi kötü mü hissetmem gerekiyor? Bu bir iş. Ayrıca sana ekstra bir güzellik de yapacağım. Bak, müesseseden. Sen bu işi hallet. Ben de Yüksel'i vuran adamı bulayım. Yani sonra öldürüyor musun? Polise mi teslim ediyorsun? Kızı kurtar, kahraman ol. Bakarsın sonra yeniden birlikte olursunuz. Oh be! Oh be! Allah eline sağlık. Ya bu bizim kurt. Krakerden başka bir şey yemiyor. Ya burada böyle güzelim bir sofra var. Şurada halis mulis tereyağı var.
Son bir iş. Bunu da Aydan için yapacağım. Sonra senin paranı bulacağım. Emekliye ayrılacağım.
Sıkıntı yok. Borcunu öde. Sonra serbestsin.
Aa, bu arada müjdemi isterim. Nur topu gibi bir kan davan oldu. Şu kalorifer peteğiyle öldürdüğün adamın abisi hastaneden kaçmış. Sana fişini çek dedim, çekmedim. Hadi hayırlı işler. Yapar mısın diye sormuyorum. Samet'in borcunu ödemediğin sürece benim için çalışacaksın. Sen bu işi hallet. Ben de Yüksel'i vuran adamı bulayım. Yani sonra öldürüyor musun? Polise mi teslim ediyorsun? Kızı kurtar, kahraman ol.
Kardeşlerimi toparlayacağım. Yağmur'u bulup eve getireceğim. Ben burayı yeniden ev yapacağım.
İş büyük patrondan geldi. Yani bu herif bir günlüğüne Türkiye'ye geliyormuş. Yarın gündüz gidiyor. Akşama halletmen lazım.
Hadi görüşürüz canım.
Sen gelmiyor musun?
Dedim ya güzelim, burada biriyle görüşeceğim.
Sonra?
Sonra başka bir yere gideceğiz buradan. Bugün geç biter benim işim. Eve geçerim.
Tabii senin dönecek bir evin var.
Yağmur. Burayı beğenmediysen başka bir otele yerleştireyim seni. Ha?
Ya Enver, mesele otel değil ki.
Güzelim benim. Çok aşığım ben sana. Biliyorsun değil mi? Birazcık zaman ver bana.
Biliyorum da Enver, vaktimiz yok. Bizim bir bebeğimiz olacak. Çok az zaman kaldı. Sen de istedin bu bebeği.
Deli gibi istiyorum kız. Manyak mısın?
O zaman bana başta verdiğin sözleri unuttun mu? Evlenmeyecek miyiz? Hala öbür kızla evleneceğini sanıyorlar. Benden bahsetmedin bile.
Kızım sen benim babamı tanımıyorsun. Milletin babası kızınca bağırır, çağırır, en fazla tokat atar. Benim babam bir kere lafını dinlemedim diye beni bacağımdan vurdu. Şaka değil.
Enver bak. Beni istemiyorsan söyle bileyim. Lütfen bana bahane bulma.
Yapma yavrum, ne bahanesi? Bahane falan uydurmuyorum. Gerçek hepsi. Söylediklerimin hepsi gerçek. Haklısın. Uzadı biraz. Farkındayım. Yani babamla muhatap olmaktan kaçınıyorum ama konuşacağım. Bana bak. Konuşacağım. Tamam, söz. Seni asla yarı yolda bırakmam. Oğlumuzu da. Tamam. Gel. Hadi odana git sen. Kartını da al. Şişt. Gül biraz gül.
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Eğri eğri doğru doğru. Seçemezsen geç diyorlar, ben yolumdan geçer miyim? Eğri eğri doğru doğru. Kimi batı, kimi doğu, kuzey güney hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu? Eğri eğri doğru doğru. Benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim? Eğri eğri doğru doğru. Eğri büğrü ama yine de doğru. Bana yarın seç diyorlar, vefasız yar seçer miyim? Eğri eğri doğru doğru. Seçemezsen geç diyorlar, geç desen de geçer miyim? Eğri eğri doğru doğru. Kimi tatlı buğday tenli, kimi mahmur dudu dilli, kimi esmer nokta benli. Eğri eğri doğru doğru. Ben bulmuşum nazlı yari, geç desen de geçer miyim? Eğri eğri doğru doğru. Eğri büğrü ama yine de doğru. Eğri büğrü ama yine de doğru.